Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar az önce çok güzel kar yağıyordu ki ablam kamerayı açana kadar kar inceldi. <laughs> Arkadaşlar Ankara'da bugün kar yağıyor. Dün de yağdı. Dün sulu kar yağıyordu. Bugün normal kar yağıyor. Görüyorum. Bu arada ablam iyi ortalığı dağıtmış. Ben hiç karışmıyorum. Gerçekten hiç karışmak da istemiyorum.
Dağıtmış dediği arkadaşlar.
Dağıtmış. Döküntü yapmış.
Mutfak döküntü yapmadım aslında. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size hemen anlatayım. Sabah biliyorsunuz ki Gülcan oruçlu. Dedim ki o yatana kadar
Niyetleniyorum arkadaşlar. Saat dört buçuk beşte yatıyorum. Saat o yüzden saat on on bir gibi kalkıyorum.
geç kalktı. Ben de dedim ki boş durmayayım arkadaşlar. O yatarken dedim, o kalkana kadar dedim. Kalktım sabah kendim kahvaltımı yaptım. Biliyorsunuz ki ben oruç tutamıyorum arkadaşlar. Dedim boş durmayayım. Annemin dedim düzeltmiş olduğu dolapları, bizimkiler geldi. Hadi bakalım belki de. Evet, bizimkiler mi?
Ne bileyim bizimkiler gelmiş.
He? Bizimkiler mi? Arkadaşlar Gülcan diyor ki bir daha bassınlar, donsunlar etçik diyor.
Aa, babam geldi.
Anam yok mu?
Niye geldi?
Ne demek niye geldin?
Aa, ne demek niye geldin ya? Kar yağıyor dışarıda kar.
Evet, e,
Dondu üstünde.
niye geldin diyor.
Zehir gibi dondu.
Gülcan herhal baba sizi dışarıda bilince daha iyi geliyor.
Ne ya? Şu ellerimi bir yıkayayım.
Oo, şura ne kız öyle?
Tamam. Hoş geldiniz.
Çamur mu, toprak mı? Hoş bulduk.
Yo.
Bir kar yağıyor, ev sıcak dışarı.
Evet, şu an burada da yeni güzel yağmaya başladı.
Zehir zehir.
Siz ne yaptınız?
Şunu köpeğe.
Oy anamın içi donmuş.
Şu köpeğe.
Bak, bak az önce ne dedi biliyor musun anne?
Al.
Ne dedi arkadaşlar?
Vay.
Dedi ki bir daha bassınlar, ecik donsunlar kapıda dedi.
Ne dedi? Öyle mi dedi?
<laughs> Öyle dedi.
Baş donmuş anam
Demek ki öyle ya.
Ee,
benim.
Sen de yattın yattın kalktın ha.
Ne?
biraz öyle oldu. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar sabah beni arıyor. Ben de, de uyanmışım, yatağın içinde oturuyorum. Tuttum meşgul attım.
Meşgulatı, meşgulatı verdik açıver bile.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim gel.
Belki ev ne yaptın? Altını üstüne getirmişim. Ben sana dedim.
Arkadaşlar hiç ev alt üstüne getirmedim ki.
Yavrum dur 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 diyorum. Şurayı
Oralar açılmıyor, açma.
arkadaşlar bura biraz
Oraya kullanılmadık bardakları koyacağım. Yani şeye gidecek olanları.
şöyle koymuş. Güzelce umarmış. Eline sağlık. Sülahileri koymuş. Şöyle bardakları.
Orada gene orayı düzeltiyordum az önce.
Şurayı şöyle etmiş.
Ayarlama yapıyordum.
Şimdi şu şeyleri güzel olmuş da bayağı bir şey yapmış. Ben de istiyordum böyle de şimdi gelen olduğu zaman, sen olmadığı zaman mesela millete mi diyeyim kahveye gel de kahve şey verdi.
Fincan mı? Babam var. Yabancı gelmiyor ki anne. Yabancı gelmiyor ki.
Komşuma neyin geliyor?
Babam var.
Babam var, babana gel de kahve mi vereyim, bardak mı vereyim?
<laughs>
<laughs> Yani nasıl çıkayım bak, merdivene çıkamayayım kızım kayla. Ben de biliyorum. Da yalnız lakin şura şeye gider.
Altı alırım ben onları. Altı alacağım. Düzeltmedim daha orayı.
Şura tandıra, aman şeye gider, bahçeye gider. Öyle yapınca.
Tandır diye direkt.
Bardakların yarısı da gider.
İşte ayarlıyordum ben onları. Da ayarlayamadım orayı.
Şey indirmişim, bunları da indirmişim.
Onları indirmedim.
Burayı da Vallahi şu tabaklar var ya, bir şeye lazım olsa hiç alamam kızım.
Düzelteceğim.
Büyük bir şey yaparken ne?
Ne yapayım, nereye koyayım anne?
Buralarda ben hep değiştirdim hepsini aşağılar.
Devam et işte sen. Oraya başka bir şey koymadım. Ne koydum oraya biliyor musunuz arkadaşlar? Şeker şişesi şu. Çayı boşalttım.
Şu ha boşaltmışım.
Kahve koydum. Buraya başka bir şey koymadım.
Kahve koymuşum. Kahveler var. Şeker yok şu an, unutma bir gelir olursa. <laughs>
Şeker alınacak.
Burayı
Oraya da bir şey koymadım. Orada çay varmış.
şuralara koy yine kızım.
Ne koyayım ne koyayım? İlle ki doldurman mı lazım yani?
Şu boş yerler. Yok yok koy oraya kızım, olsun.
Doldurma. Yok.
Malzeme lazım olur.
Koyacak bir şey yok şu an. Oraya da bakliyatlarını koydum.
He değiştirmişim.
Şişedekilerini.
Yine şuraya bir iki bir şey daha sokarım ben. Korum.
He he sokarsın.
İyi olmuş.
Sen zaten sokuyorsun anca.
<laughs> Ne yapayım ya?
He.
Bura, buralarda mı dizdin hep?
Oraları da şöyle arkadaşlar iç detayını şöyle göstereyim size.
Şu limon şeyini
Dursun orada. Buraya tavasını koydum annemin.
şuraya koyabilirim.
Şuraya da arkadakiler kullanmadık tencereleri vardı. Şu öndekiler kullandık tencereleri.
Onları yemeklere şeye koyuyorum kızım. Bak şu tepsiyi oradan alıp biraz daha kap koyabilirsin büyüklerden oraya.
Yok, nereden bulayım da ne kap koyayım, daha yeter.
Hayat demlikler şeyler dolu.
Hayır, onlar şeyin tandırın, tandır dediğim bahçenin.
Gideş tane kızım, gideş tane.
Yok, onları ben kutulayacağım. Öyle yok.
Ha bu Elif hepsini altın üstüne çevirmişim Elif.
Arkadaşlar buraya da iki tane düdüklüsü vardı. Düdüklüsünü koydum.
Düdüklü.
Doğrama tahtalarını koydum buraya.
Şimdi ne yapar düdüklünün biri?
Kullandığımız tenceremiz var.
Bahçeye gider. Tamam mı kızım? Düdüklünün biri bahçeye gider.
Tamam işte ben de kullandıklarını koydum.
Tahta bahçeye gider.
Kullandıklarını buraya koydum. Daha iyi.
Burası iyi iyi.
Orayı düzeltmedim daha.
Aynı benim malzemem.
Burada zaten malzemelerin var.
Şuralarda böylece varmışın gene de olsun.
Burayı da düzelttim arkadaşlar.
İyi, eline sağlık.
Baharatların hepsini öyle güzelce oraya koydum güzelce.
Oo iyi, eline sağlık. Şurada ne var yine?
Oraya da şeylerimizi koydum.
He. Aa, bu aşağı hangi babayı iyi alacak? Bel bakın. Ben aldıkça belim tutmaz kız. O zaman
Aa anne yani bulaşık leğeni için normal tencere için eğiliyorsun da oraya eğilemiyorsun yani.
belim ağrıyor. Belim yaşlandım bak bak.
Te he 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 he.
Gördün mü bak nasıl gidemeyim de bak. <laughs>
Anne sen var ya sen. En rahat orası oldu arkadaşlar.
Şey buraya koymuşum.
Evet, çöp kovamızı oraya koydum. Yanına da leğenlerimizi koydum. Gayet güzel oldu. Deterjanlar yine arkada bir boşluk var.
Şeyi şöyle şuraya orun bir şey olmaz ya.
İstersen oraya koyabilirsin. Neyi? Neyi?
Şu çöp şeyi.
Yo, hiç de bile ben onu oradan aldım. Kusura bakma. Oraya daha büyük çöp kovası da koyabilirsin.
Ha, iyi buraya ne koyayım?
Buraya da arkadaşlar bir tek şey koydum.
Ya ya.
Yağ vardı. Şunda da poşetler vardı.
İyi etmiş.
Öylesine koydum şimdi.
İyi etmişsin. Şunları da vallahi nereye tıkarsan.
Devam ediyorum, düzeltiyorum. Ben daha oralar...
Abo bir sürü var. Ha, şuraya koyabilirsin. Şuraya.
Hayır, oraya bir şey koymayacağım. Oraya sadece şöyle bir göstereyim şekil arkadaşlarımıza.
He. Göster.
Orada ne var arkadaşlar? Bir tek tost makinesi var.
Tost makinesi var. Bir sürü kap var.
Oraya da tepsileri koyacağım.
Şu camlara koyabilirsin.
Fırın tepsilerimizi. Fırın tepsilerini koyacağım.
He işte camlara koyabilirsin.
Tamam işte. Geriye kalan malzemelerinde daha Gülcan diyor ki açılmadık kutular var.
Aha.
Ne var ne yok bilmiyorum diyor.
Daha var.
Bu mutfak malzemelerine var mı?
Var daha var kızım. He?
Ben sadece ne koydum biliyorsunuz mu arkadaşlar?
Bilmiyorum mutfak mı ne? Ne kızım?
Genel olarak burada kullandığımız malzemeleri buraya koyayım diyorum. Diğer bahçe şeylerini kaldırayım, kutulayalım dedim.
Şimdi şunun süt pişiyor.
O konulacak, o buranın.
Bunu şurada yeri var mı yavrum? Nerede koydun?
Var. Onu ben sığdıracağım. Sen dur. Olmadı şeye koyarız. Şurada boşluk yer var.
Şurada koydum hadi yavrum. Şurada bir yerde.
Tamam. Sen dur sen.
Şunu aha tepsi var ya.
Sen dur sen. Ben halledeceğim.
Tamam. İyi, eline koluna sağlık.
Şu bardaklar şimdi şeyin ya anne.
Kardeşi de ince.
Tekleme tükleme ya. Bunları şu boş köşeye koyacaktım ben.
Kızım. Bunları şimdi buradan da tekleme bak. Bardağımız çok bak.
Biliyorum.
Bayağı burada şunlar mesela hep tekleme.
Onlara şu bardaklar, onlar yanlara kaydırayım diyor.
Şun nereye?
Yan boşluk var ya.
He şuraya, şuraya.
He, o en alt köşeye kaydıracağım.
Koyayım mı yine?
Ben koyarım şimdi.
Şu
Devam ediyorum.
sülahilerden şuraya koyup da şeye koyabilirsin.
He, fincanları da alta indireyim dedim az önce.
Sülahiyi şöyle koyabilirsin.
Yo, sürahilerin yeri orada iyi.
O fincan da elimi ona buraya sokabilirsin gelene. Hemen alırız. Olur mu?
Tamam, sen alçak istiyorsun ama.
Neyse tamam.
Bir tek şu tencereni koyacağım. Bir de şu salata şeyler, kaseleri var ya.
He.
Onları bulurum şimdi hemen iki dakika bir yer.
O şeyi sülahiyi başka bir yere koyabiliriz aşağıları ne? Yavrum mesela şu plastiği şöyle şuraya koyabilirim.
Hayır. Hayır.
Aman ne diyorsan yeter. Aha ben de karışmıyorum.
Ana.
Benden böyle Kemal Sunal'ın dediği gibi elime de tesbih alacağım. Aha böyle şıkkı şıkkı <laughs> çevir. Ne yapayım?
Ben ne güzel düzeltmişim daha sen.
Yo eline sağlık diyeyim ki ne?
Hayır, sen şimdi diyorsun ki şu kalan malzemeleri gene bir yerlere tepeyim diyorsun. Tepme diyorsun. Ben kutu yok mu? Kutum var.
Kutular attı babama.
Niye attınız siz kutuya? Kutu atılır mı ya?
Kutu kutu değil, aldı onu attı, aldı onu attı.
Balkona iki tane üç tane bir insan koyar ya.
Nereye koyayım kızım?
Anne balkona niye koyamayacağınız?
Yok mu babam? Babam bana bu çöp balkona koydurmaz bu çok.
Anne oraya boş dolabı, kötü dolabı sokuyorsunuz odaya da içine iki tane karton koyamadın mı yani? Şimdi sus sen de.
Onu aldığını atıyor, aldığını atar da bunlar şeye gider kızım, bir şey olmaz, iyi olur da.
Neyse ben onları o zaman o dolabın içine yerleştireyim bu malzemeleri.
Şeye gidecek dolaba koyak.
Tamam işte.
Boşta ya.
Tamam onları oraya koyayım.
Kırılmayacakları alta koyak. Üstüne de şeyler koyak. Olur. Tamam mı kızım?
Öyle olur.
Eline sağlık.
Çünkü ben sen bunları gene aynı koyduktan sonra ne anladım ben düzeltmişim düzeltmemişim.
Şu demlik, ha o da şey.
O demliği buraya koyacağım.
Neyi? Onu kurtu.
Şu fazla demlik var ya.
Şey değil.
Olsun gene hani ekstradan arkadaşlar kalabalık bir misafir geldiği zaman ekstradan ocağa koyuyoruz.
Sen şey demiyor mu? Kızım bunlar. Dey otuz kırk senelik demlik. Hıhıl hıhıl bunlar yapılacak yavrum.
Tamam da ekstradan gene bir misafir gelince koymak zorunda kalıyoruz.
Etmiş. Bunlar.
O açıdan dedim onu şu köşeye koyacağım.
Şimdi şunu da yavrum, bunu da çay hemen buradan arkadaşlar bu şeye gelmiyor.
Boş olan yer var ya.
Edemliği bulaştığına buradan gördün mü?
O gelmiyor. Aynen bu biraz şey olarak.
Hediyeydi, kıyamet ben. Buraya gelince mecbur demliği bulamayınca kullanıverdim.
Altı biz de ne yapar biliyor musun Elif?
Hı.
Buna ne yapacağım? Bunda çay kaynatılmayacak. Bunu da hiç demeyek. Bunu ne yapalım biliyor musun? Kaynayan suyu çiçek kıymam olur mu kızım?
Çiçeklik. Çiçeklik içlerine.
Ona? Şimdi bunu ne yaparım mesela?
Gene kaynayınca gene çatlamıyor mu?
Yok. O şimdi o kadar olmaz. Buna çay suyunu koruk, azıcık altını açarız. Bir gelen olunca aha böyle olur. Bir şey olmaz.
İyi o zaman, o da öyle olur yani.
He, yapacak bir şey yok.
Onlar o zaman şeye koyayım anne. Şu üst boş yer var ya.
Tamam şimdi kaldı. Belki şeye de götürürüm.
Çaydanlıklarla birlikte.
Birini bahçene, tamam mı?
Tamam.
Bahçeye. Eline sağlık arkadaşlar. Elif Gülcan'la ikisi bir unara görsün. Ben de hep vallahi ecik uçtum. Buz gibi arabada oturdum ama dondum.
Zaten öyle şey arkadaşlar, ağır bir iş yok. Bir tek ben işte kendi odamı derledim topladım.
Elleme yavrum elleme, ben sana
İtmek yok zaten, itmiyorum, ağır kaldırmıyorum.
elleme yavrum.
Burada hafif zaten. Dedim el atayım, düzelteyim, yavaş yavaş vakit geçsin dedim. Bir en son olarak şimdi en e, hafif iş kaldı. Annem çamaşırlarını biraz katlayamamış. Şöyle gelişigüzel yerleştirmiş dolaplarına.
Dursun dursun, hiç elleme bak.
Niye?
Kendini yorma yavrum.
Yormuyorum anne, ben yorul sanki yoruluyorum da ne iş yapıyorum?
Olsun kızım tamam, bir aydır iki yattın ama ben de diyeyim ki ne? Kızım kendini şey yapma.
Ben iyiyim.
Ev kaçmıyor yavrum.
Ben iyiyim.
Sen iyisin de olsun annem ne olur ne olmaz, geri de korkuyor.
Bugün iyiyim. Bir şey olmaz, korkma.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eline koluna sağlık diyeyim. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ecik yardım edeyim de şuralara bir de kalkak. Tamam mı?
Ben yaparım. Sen azıcık dinlen, dışarıdan geldin.